Herkese merhaba. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Bugün rahim kayıtlarından bahsetmek istedim. Bundan önce başka bir videoda doğum kayıtlarından anlatmıştım. Hep çocukluğa bakalım, çocukluğa diyoruz. Çocuklukta neler yaşadık? Orada yaşadığımız olaylar, bize söylenmiş kelimeler, yaşadığımız değersizlik duyguları hep hayatımızı etkiliyor diyoruz. Ama rahimdeyken de ne yaşadığımız çok önemli. Çünkü daha önce söylediğim gibi çocuk bir kayıt makinesi gibi çalışıyor ve rahimdeyken dahi etrafta olup biten tüm olayları, annenin babanın tüm duygularını, hatta çevrede varsa eğer babaanne, dede hepsini hissediyor ve kaydediyor ve bütün bu kayıtlar hayatını etkiliyor. Önce kendiniz hakkında şunu öğrenmeniz çok önemli. Gerçekten planlanarak, istenerek, beklenilerek yapılan bir çocuk muydum? Yoksa işte kaza eseri annem hamile kalmış ve beni doğurmak zorunda mı kalmış? Bu kayıt çok çok önemli. İstenilerek yapılan, dünyaya getirilen bebekler sevilerek büyütülüyorlar ve sevilerek, istenilerek e, dünyaya geldiklerini bildiği için ben değerliyim kaydıyla doğuyorlar. Ama tabii ki bin bir alternatif yaşanıyor hayatın içinde. Yani kazara gelen bir bebek olabilirsiniz. Anneniz tam o sırada babanızdan boşanmayı planlıyor olabilir ama hamile kaldığı için boşanamamış olabilir. Bakın bu duygu bebeğe şu şekilde yansıyor. Ben annemin mutlu olmasına engel oldum. Ben anneme bir engel oluşturdum. Ve babam beni istemiyor, ben değersizim. O kadar çok duygu yüklüyor ki bebeğin üstüne. Onun için ben annemin rahmindeyken annemin neler yaşadığı, etrafta neler olup bittiği çok önemli. Babam acaba o sırada anneme sevgi dolu davrandı mı? Yoksa şiddet uyguladı mı? Ya o anneye uygulanan şiddeti de bebek olduğu gibi hissediyor içeride. Bütün bu kayıtlara bakmanız gerekiyor. Bir de e, çocuk, kaçıncı çocuk olduğumda çok önemli tabii ki. Mesela üçüncü, dördüncü, beşinci kardeşseniz eğer gelen e, ve üstelik de yine kazayla e, anneniz size hamile kaldıysa, burada da çocuk ben aileme yük oluyorum hissediyor. İçinizde böyle bir duygu varsa bazen e, çok söylüyorlar işte hala annemden para alıyorum, hala bana yardım ediyor, ben hep aileme yük oldum, işte eğitimimi zaten sağladılar. Bu içinizde yük olma duygusu varsa rahim kayıtlarınıza bir bakmanız gerekiyor. Bazen de yine böyle çok kardeşli olan ailelerde özellikle ben fazlalığım duygusu oluyor. Zaten yeterince çocukları vardı, kız da vardı, erkek de vardı. Ben kaçıncı çocuk olarak geldim, ben fazlalığım. Büyürken de bu fazlalık duygusu olan çocuklar özellikle kalabalık ailelerde, yani birçok kardeş arasındaysanız bazen yok sayılma gibi bir durum oluyor. O kalabalık ailelerde tabii ki anne baba tek çocukta olduğu gibi bütün dikkatini o çocuğun üzerinde tutamıyor.
Ne istiyor, ne yapıyor, bir ihtiyacı mı var? İşte okulla ilgili bir şey mi yapılması gerekiyor? Herhangi bir evrakta, oyuncakta, ne bileyim okula götürülmesi gereken bir şey mi var? Mesela çocuk anneye derdini anlatmaya çalışır. Etrafta da çok duyarız anne, anne, anne defalarca çocuğun anne dediğini ve annenin bir türlü dikkatini çekemediğini hepiniz şahit olmuşsunuzdur. O duyulmamak, ben burada yokum gibi bir şey oluşturuyor çocuğun üzerinde. Ve tabii ki her zaman söylediğim gibi değersizlik duygusu. Değersizlik duygusu çok önemli. Onu çözdüğünüz zaman insanların size olan davranışı, hayatta yaşadığınız şeyler, bolluk bereketin size akışı, iş kapıları hepsi birden açılır. Ve bu deminden beri saydığım birçok şeyde maalesef çocuğun üzerinde değersizlik duygusu oluşturur. Onun için ben annemin karnındayken annem neler yaşadı? Lütfen buna bakın. Yani o sırada mesela bir taşınma olmuş olabilir. Bir iflas olmuş olabilir. Ve bütün bunların annenin hisleriyle birlikte aynen bebeğe geçer. Annenin korkuları, endişeleri, taşıdığı çeşitli düşünceler, bunların hepsi bebek tarafından hissedilir. Bir de şöyle bir konu var. Hamilelik bazen zor geçer. İşte anne, bebek anneye bazen bebeğin içinde bulunduğu sıvı işte alerji yapar yahut düşük tehlikesi olur. Annenin yatması gerekir. O zaman da bebeğe, bebeğin kaydettiği duygular şu şekilde: anneme yük oluyorum, ben anneme huzur vermiyorum, annemi mutsuz ediyorum gibi. Ve bu şekilde şeyler, olaylar yaşayan bebekler de doğduktan sonra bütün ömürlerini o anneyi mutlu etmeye vakfederler. Ne yapsam da annemi mutlu etsem diye kendilerini e, paralarlar, öyle söyleyeyim. Kendi rahim kayıtlarınıza bakın. Bu çok önemli. Dilerim hayatınıza katkısı olan bir video olmuştur. Sevgiyle kalın, sevgide kalın.